Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. G T A üçün yepyeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda da fazla bağırmayacağım çünkü saat sabahın dokuzu ve evdekiler uyuyorlar. Bu videoda da fazla bağırmayacağım. Bu görevde ne yapacağımızı biliyorum. Arkadaşlar böyle daha çok facecam videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Ben de istediğiniz gibi facecam videolar çekerim. Gel buraya. Beş tane kaldı, hadi gel buraya. Gel buraya. Bir, son bir tane kaldı. Polisler engellemeye çalışıyorlar. Gel buraya. Şu sonuncusunu da alayım. Hadi. Tamam. Şimdi arabadan in, arabadan in, arabadan in, arabadan in. Arabayı patlatacağım şimdi. Tamam, arabayı patlattık. D görevi çıktı. Ama ben ilk önce R'yi bitirmek istiyorum. Evet, R'ye geldik. Polis teknesine gideceğiz şimdi. Oy, ağaçlara çarptım. Ta oraya gitmeye gerek yok. Burada polis teknesi var. İşte burada.
Ee, bu niye yavaş gidiyor? Normalde hızlı gider. Niye yavaş gidiyor bu? Uy. Arkadaşlar ben oraya ulaştığımızda videoyu devam edelim. Burada videoyu durdurayım ben. Oraya vardığımızda videoyu devam ettireceğim. Evet arkadaşlar sonunda geldik. Bu teknenin neden bu kadar yavaş gittiğini bilmiyorum. Bulsam normale dönecekti ama bulamadım işte. Neyse geldik buraya kadar. Hey gel buraya. Ya biraz hızlan hadi. Gel buraya. Hadi ama az kaldı. Ya hadi ama biraz hızlan ya. Allah Allah, neden yavaş ki bu? Gel buraya. Ateş et, ateş. Hadi. Evet az kaldı hadi. Hadi az kaldı hadi. Evet be sonunda. Şimdi karaya çıkalım. Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. İkinci şehre vardığımızda oradan videoyu devam ettiririm. Evet arkadaşlar tekrardan geldik ve şimdi devam ediyoruz. Üstüne arabayı koyayım. Şimdi patlatayım bakalım olacak mı? Bomba atayım. Hadi az kaldı hadi. Bir tane daha bomba atayım.
Az kaldı hadi. Bir tane daha atayım. Hadi ama at şu bombayı. Tamam, yaptık. Şimdi gidelim. Ama araba değiştirmeliyim çünkü D'ye gideceğiz. Ha, şu arabayı almalıyım. Hemen alalım. Hemen hemen hemen. D'nin ilk görevinde bu araç lazım bize. O yüzden aldım. Evet, geldik. Ama öyle direkt içeri dalmayacağım. Uzaktan sniper'la öldüreceğim. Şuraya geçelim. Şurada da var. Sanırım başka yok. Şimdi hangisinde olduğuna bakalım. Burada değil. Bunda mı? Hayır, bunda da değil. İki kişi çıktı hem de. Hah, buldum onu. Hadi gel gel. Çabuk gidelim buradan.
Çabuk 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 çabuk. Bin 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 bin. Evet, bu görevi de bitirdik. Videoyu artık burada sonlandıralım. Evet arkadaşlar, G T A üç videosunun daha sonuna geldik. Bu videoyu beğenmişsiniz. Daha çok G T A üç videoları istiyorsanız like atıp kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.